Şerefsiz ya. Sizin araban mı? Evet. Kapıyı kilitle.
Ahmet olay yeri Ahmet.
Kilitle kapıyı.
Beyler şöyle bir şöyle. Beyler şöyle bir yanaşın. Aracı yanaşın beyler şöyle. Şöyle bir yanaşın. Aracı yanaşın. Şöyle bir açın. Tamam öyle Tamam.
Öyle kalsın.
Memur Bey bir müsaade, abi müsaade
Uzaklaş vatandaş, uzaklaş vatandaş.
Bir uzaklaşın. Beyler şöyle, beyler şöyle bir açılın ya. Şöyle bir boşluk Beyler.
Beyler şöyle bir açılın beyler.
Şöyle bir açılın.
Biraz açın
Beyler
lütfen bir
lütfen beyler. Lütfen. Şöyle biraz ya hepiniz çekin. Bir adım geriye çıkın.
Çık şuradan.
Gele gel. Öyle bir şey olur mu ya?
Çık sen çık. Çık.
Açılın. Niye cinnet geçirdiniz? Şunu. Önce. Bin. Yer emniyet müdürüne. Haneye emniyet müdürüne. Böyle bir saçmalık olur mu ya?
Sen de devam et.
Takip et.
Sen de devam et.
Hadi abi şunun arkasına gidelim.
Komiserim. Suçunsun ulaştırsın.
Açıl abi. Açıl. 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 Geç, geç, geç. Adam aldılar.
Nasıl? Valla. Aşağı var.
Tamam arkadaşlar dağılın hadi. Daha iyi aldı içeri. Çektirdiler onu ondan sonra. Aç şunu emniyet. Yer emniyet müdürüne.
Mehmet abi. Dur valiyi ben arayayım.
Ara. Valiyi ara.
Mehmet abi nerede?
Gel gel. İnceleme bitsin. İnceleme bitsin. Ondan sonra.
Sizi
Nedir yani?
Şahin abi. Şahin abi diye bir emri var mı diye.
Abi çekin çekin çekin.
Ne çek işte? Gel abi gel.
Geç.
Hadi.
Ahmet. Tamam dedim.
Kimse beklemesin. Herkes
Aslan gel. Sen toparla gel.
Hadi boşaltma ya.